Çıkar herhalde. Ve Datça'ya elveda diyoruz.
Perili Köşk'e veda etmek zor oldu.
Evet ya, çok zor oldu. Ya yer sezondan dolayı çok keyif aldık. Çok güzeldi. Ama şimdi yeni bir maceraya doğru devam ediyoruz. Bu sefer Köyceğiz tarafında çok güzel bir konum keşfettik. Oraya doğru devam edeceğiz.
Evet, ilk defa gideceğiz.
İlk defa gideceğiz.
Bakalım bize de sürpriz olacak. Şu yolun güzelliğini çekmem lazım.
Manzaradan.
Şurada. Evet, devam edebiliriz kaldığımız yerden. <laughs> Manzara girdi araya.
<laughs> Manzara o kadar güzel ki sağ tarafa mı bakacaksınız, sol tarafa mı bakacaksınız bilmiyorsunuz. Çünkü gidiş istikametimize göre Datça'yı arkamızda bıraktık. Sol tarafımız Ege, sağ tarafımız Akdeniz. Datça'nın öyle bir güzelliği de var.
Yolun bazı yerlerinde iki taraftan bile görebiliyorsunuz denizi tepe taraflarda. Virajlara döndükçe hem sağda hem solda denizi görmek, o güzel virajlı orman, ağaçlık yolları görmek apayrı güzellikte.
Bir de YouTube'da 1000 aboneyi geçtik.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bu da bir önceki videomuzda da zaten tahmin etmiştik geçeceğimizi. YouTube'da 1000 aboneyi geçtik. Şimdi emeğimizin karşılığını almamız için gereken tek şey YouTube'un belirlemiş olduğu belirli bir izlenme süresi var. O izlenme süresini yakalamak. Onu da herhalde 2 ya da 3 aya kadar ki periyotta yakalayacağımızı tahmin ediyorum. Çünkü grafik o doğrultuda devam ediyor. Tabii ekstrem bir şey olup herhangi bir videomuz bir anda milyonlarca demeyeyim de binlerce insanın karşısına çıkarsa bu süre bizim açımızdan çok çok daha erkene çekilecek. Kısmet. Bakalım. Mavilik çok güzel ya.
Vallahi işte orayı çekmeye çalışıyorum ama kamera ne kadar alabiliyor o alt tarafı bilemiyorum.
Göstermez.
Keşke kameralar bizim gördüğümüz gibi gösterebilse.
Evet ama işte yapamıyorlar şu an için. Oo, tekne var aşağıda.
Direklerini gördüm.
Evet.
<laughs> Oha, çok korkunç ses çıkartıyor. O çok güzel oldu. Köyceğiz Gölü'nün etrafından geçiyoruz.
Evet, çok güzel bir konuma gidiyoruz. Bu hafta size mükemmel bir konum bilgisiyle geldik. Evlerinize misafir olduk. Muhteşem bir manzara.
Gökyüzü çok güzel gözüküyor.
İleri doğru mu gideyim?
Bilmiyorum ki aşkım. Bir köpek daha var.
Şurası biraz çamur gibi görünüyor ama.
Evet. Buradan çok içeri gidemez. Gökyüzü çok güzel gözüküyor. Hepsi yabancıymış. Bence çamura girme. Bir bakalım yürüyüp istersen.
Evet, çok güzel bir konum.
Merhabayın.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok karanlıktasınız ama. Aşkım.
Nerede? Farklı bir açıdan gösterecektim. Şuradan yukarıdan daha net gözükebilirdi.
Öyle mi? Ben buradan göstereyim, sen sonra oradan göster. Böyle güzel bir yere geldik. Ay, düşmeden kayalardan gösterebilirsem. Şimdi daha net gözükecek.
Çok güzel bir yere geldik. Burası Dalyan'ın hemen karşı taraf. Onun berisi.
<laughs> Birisi.
Az berisi. Şeyde Google konumda Çandır olarak geçiyor bu bölge. Tam koordinatlarını paylaşırız sizinle. Ağır bir kükürt kokusu var. Ona alışmaya çalışıyorum.
<laughs> Kükürt kokusu neye benzer? <laughs> Anlatmak ister misin?
Oralara girmeyelim.
Hiç bilmeyenler için.
Boka benziyor.
<laughs>
Bok kokusu gibi.
Evet.
Yalnız efsane.
Su çok güzel ya. Baksana tertemiz. Burası bir ılıca.
Ben biraz dumanlı bekliyordum açıkçası.
Sıcak. Evet ama hava yumuşak diye mi öyle bilmiyorum.
Belki.
Ama suya da dokunmadık.
Evet.
Yani bir şey diyeyim mi? Bu suya girdikten sonra bu koku üstümüzde kalır mı? <laughs>
Yok canım, bir su dökünürüz. Yani. Yoksa kalır bence. <laughs> Evet. O zaman aşağı inmemizi gerektirecek herhangi bir şey yok. O üst konumda konaklayabiliriz.
Yok, evet, yukarıda kalabiliriz.
Orası da güzel.
Bu taraftan göstereyim. Sanırım bu kayaların altından çıkıyorsun. Çünkü öncesinde bayağı normal toprak bir alan var. Ama şey çok güzel gözüküyor ya, su tertemiz gözüküyor.
Harika bir konum.
Açık güzel koksa. <laughs> Evet. Su tam şurada. Az önce gösterdiğim havuz. Sonra şöyle dönünce de biz buradayız.
Karavanımız da orada. Böyle çok güzel, sessiz bir yer.
Kuş sesleri. Bu tarafı çekmeyin.
Alanda 1, 2, 3, 4, 5 tane karavan var. Hepsi yabancı. Hepsi. Hiç yerli yok.
Evet. O zaman yerleşelim hadi biz de. Güneş tam üstünde, bakamıyorum.
O zaman evet, sen kör oldun. O zaman biz biraz keyfini çıkartalım.
Gel buraya. Gel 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 gel. Bana gel, oradan geçme, bana gel. Bana gel, oradan geç. Bana geç. Evet. Oradan şöyle. Evet. Benim bu taraftan bu tarafa doğru. Ama esas bana kendi o. Gel. Gel çocuğum. Yoruldu.
Evet tatlım.
Evet aşkım. Bir ılıca macerasını daha. Ve çekmiyor ki, çekiyormuş.
Çekiyor çekiyor.
Max ilk defa bu kadar çok suya girdi.
Evet ve yüzdü.
Yani denize sokmaya çalışmıştık bir iki defa. Hemen dışarıya kaçmaya çalışıyordu. Bir korkusu vardı. Ama burada o bile mayıştı yani. <laughs> Gözler kaydı, yamuldu.
Tabii şu anda Max'in hali.
Max çamur içinde şu anda. Suyun acısını çıkartıyor galiba. Buraya gel Max. Çamura girme. Gel. Max.
Evet.
Hadi. Oh. Çok güzel. Sıcacık. Tam mayışmalık.
Sıcak sıcak. Evet.
Oh. Oh, oh. <laughs> Oh, çok mu güzel oldu?
Hala bak.
İyice çamurladın kendini. Bu tarafa.
Bu haller ne?
Of, of, of. Of. Hayır, oraya sürtünme sakın. <laughs> Max mest oldu.
Max'in Ilıca'ya karşı tepkisi.
Komşulardan şeker geldi bize.
Evet, kent. Ne? Kehribar.
Denizli Acıpayam ilçesinin acı kekik şekeridir yanlış hatırlamıyorsam. Şekeri de kaptık. <laughs>
Şekeri de kaptık. Max çıldırdı.
Max bence üzerindeki kokuyu atmaya çalışıyor şu anda.
Olabilir.
Kükürt kokusunu. Onu bir <laughs> yıkayalım. <laughs> Rahatlasın.
Havlun ve hırkanla çok şıksın tatlım.
<laughs> Uyum içindeyim. Çok. Ya hava çok sıcak değil.
Dur, çok karıştı ortalık. Hava çok sıcak değil.
Hava çok sıcak değil. <laughs> Rüzgar esiyor. Aslında yani ben şu anda tişörtle bile oturmam dışarıda. <laughs> Hani benim için o kadar soğuk aslında bu hava. Ama su o kadar güzel ki sıcacık. Yani çıktıktan sonra üşümek çok da dert olmadı. <laughs> Hep onu düşünüyordum. İçerisi sıcak olacak evet ama çıkışta ne olacak diye. Ama dün akşam, işte dün gece daha doğrusu aslında saat 10 falandı galiba girdiğimizde.
Evet.
Evet. Gösteriyor mu peki ışıktan?
Evet.
Gösteriyordur ışıktan çünkü. <laughs>
Al. Evet, kayaya doğru.
Hı hı.
Oo, senin burası hamam gibiymiş.
Onu diyorum ya, orası sıcak.
Vay.
Ay. <laughs> Çıktım yukarı. <laughs> Çok komik ya, anında yukarı atıyor.
Evet.
Oy. Ayaklarımı indiremiyorum. Oh. <laughs>
Şöyle yapalım.
Yukarı çıkmasın kafam diye aşağı çekiyorum. <laughs> Ay, ay çok sıcak, çok güzel. Oh. Şık şık şık. Şık şık şık.
Yürüyen insanlar.
<laughs>
<laughs>
Işıklardan görmüyoruz arka tarafı. Biri geliyor dibimize kadar.
Değil mi? <laughs> Aklım çıkar herhalde.
Şeylerden. Ödümüz kopar.
Ses yapın.
<laughs> Geliyorsanız ses verin.
<laughs>
Şeyler, biz giderken dışarıda oturuyorlardı ya.
Aha.
Hala gelmediler diye merak edip geliyorlar.
Olabilir.
Ondan sonra aklımız çıkar. Çığlık çığlığa.
<laughs> Sonra ikimiz birden şu tarafa doğru. <laughs>
<laughs> Yüzerek göle doğru devam edebiliriz.
Bakayım mı bir etrafa?
<laughs> Yok be bak. Ya o kadar keyifliydi ki gündüz zaten girmemek saçmalık olurdu yani.
<laughs> Buranın konumunu açıklamada koordinat olarak paylaşırız sizlere.
Evet. Yani çok yakınında
Çünkü konum bilgisi yok burada.
örnek verebileceğimiz bir yer de yok yani 6-7 kilometre gerisinde ve ilerisinde belki daha fazla ileride yerler var ama yani çok güzel bir yer.
Evet.
Koordinatlardan bulursunuz zaten.
Max buraya gel. Kesin kesin bulursunuz.
Max! Buraya.
Geniş bir alan. Karavan park etmeye müsait. Etrafta hiçbir şey yok. Hemen arkanızda bir portakal bahçesi ve kalan iki aile var ama yakında market, su, alışveriş yapabileceğiniz herhangi bir şey yok. O yüzden hazırlıklı gelmekte fayda var bu tarafa.
Evet.
Böyle. Yine kritiğini yaparız bir karavanın içinde kahve içerken. Sizlere anlatırız. Şimdi giyinelim.
Bir giyinelim. <laughs> Çok esiyor. Işığa bakmamaya çalış.
<laughs> Evet, kör olmadan <laughs> çekimi gerçekleştiririz inşallah. İsimsiz ılıca mı diyelim, kükürt odası mı diyelim, ne diyelim?
Evet.
Biz kokuyu duyduk da siz duymadınız.
Ya doğal havuz diyebiliriz. İsmini bilmiyoruz hala. İnternette çok araştırdım.
Evet.
Yani konum bulamamamıza rağmen bu bölgede birkaç tane ılıca ismi buldum ama hiçbirinin nerede olduğu bilgisine ulaşamadım. O yüzden hala ismini bilmiyoruz.
Evet, bu da isimsiz ılıcalardan biri. Bir de hatta şöyle bir şey oldu dün. Biz birkaç gündür buradayız bu arada.
Belediyeden gelip yer tespiti yaptılar.
Evet, bir ölçüm yaptılar.
Muhtemelen burası bir şahsa ait bir arazi. Belki de o yüzden konum bilgisi Google tarafından engelleniyor.
Olabilir.
Muhtemelen ölçüm yaptılar burada. Artık önümüzdeki yıl mı, belki daha sonraki yıl mı burayı da bulamayabilirsiniz. O yüzden gelme niyetiniz varsa elinizi çabuk tutun. Tekrardan söylüyorum, buranın konumunu açıklama kısmına koordinat olarak yazabileceğim sadece. Çünkü tarifle ya da işte başka bir şey veremeyiz.
Evet. Ya evet, tarif çok detaylı anlatmak lazım. Kolay bulunması kolay bir yer aslında ama
Evet.
gölün etrafında işte kısaca söyleyeyim Sultaniye kaplıcalarını geçtikten birkaç kilometre sonra solda. Ama yoldan hiçbir şekilde Ilıca'nın olduğu bölüm gözükmediği için biz buradayken birkaç kişi konum tarifini sordu. Anlatmaya çalıştık ama yani yoldan gözükmüyor. O yeşil bir alan var. Orayı <laughs> denk getirirseniz anca bilip gelmeniz lazım buraya.
Evet.
Bu arada burayı enteresan bir şekilde yabancı turistler çok tercih ediyor. Yani bu tura çıktığımızdan beri en çok karşılaştığımız turist burada.
4 Türk karavancı haricinde takribi 10-15 tane yabancı karavancı gelip gidenler oldu devamlı.
Vardır. Fazlası bile olabilir. Evet. Yani onlar buluyorlar. <laughs> Bilemedim nasıl buluyorlar.
Yani aynen onlar biliyor, buluyor. İşte bugün markete gittik. Birkaç gün daha burada konaklamayı tercih ettik.
Evet.
Marketten gelirken de konuştuk Gülden'le. Yani yerli turist Dalyan dediğiniz zaman merkeze gidiyor.
Evet.
Ama yabancı turist merkezden alışverişini yapıp kıyılara çekiliyor. O yüzden de bizden çok daha fazla yer biliyor. Aslında üzücü bir durum. Ama biz yaklaşık 2 yıldır özellikle 2021 sonunda Antalya gezimiz, Antalya'dan yukarı doğru döndüğümüzde ve şimdi bunu üzülerek karşılıyoruz.
Evet.
Çünkü bizden daha fazla yer biliyorlar yani.
Yer biliyorlar. <laughs> Evet.
Ve gerçekten çok güzel konumlar biliyorlar. İşte yani bu konu hakkında konuşulacak çok fazla şey var da gerek yok. Kanalımız öyle bir kanal değil. Biz çok keyif aldık. Geldiğimiz gün
Söyle söyle devam et.
<laughs> geldiğimiz gün akşam üzeriydi.
<laughs>
Gelen giden işte biz girmek istemedik. Gece serinlikte 9 derece miydi 11 derece mi neydi sıcaklık? Gece girdik. İnanılmaz keyif veriyor. Yanınızda aydınlatmayla girerseniz çok keyifli oluyor.
Yani biz şöyle o gün çok niyetlendik. İşte gündüz gittik, baktık yine kalabalık, birileri var içeride.
Evet. Evet.
Neyse işte birkaç defa gittik. Normal zamanda olsa aslında ben akşam girelim düşüncesine pek girmem. Çünkü ben üşüyen biriyim.
Evet.
Yani yaz kış.
Yazın bile titreyebilen birisi.
Aynen öyle yani yazın o sıcaklarda işte 38-40 derece sıcaklarda denize girdiğimizde ben titreyerek çıkarım denizden. Hatta girdikten bir süre sonra titremeye başlarım. Sonra işte akşam tekrar hadi bir gidelim bakalım o taraf karanlık mı falan diye niyetlendik bakmaya. Işıklarımızı aldık işte yanımıza.
Havlu bile almadık yanımıza değil mi?
Yok yok almadık.
Sadece mayolar, şeyler üstümüzdeydi.
Bu bornozlar şeyler var işte üstümüzde. Polarlar vardı.
Gündüzden giremediğimiz için inatla onları <laughs> değiştirmemiştik. Ondan sonra gittik. Su çok sıcak. O taraf esmiyor. Hiç esinti yok. Dedik girer miyiz? Gireriz ya hadi gelmişken. Işıkları yerleştirdik falan. Çok güzel oldu görüntü. Yani şey de böyle.
Yani.
Biraz ürktük bir ara. Sesler geldi dışarıdan.
Evet, dışarıdan sesler geldi.
Çünkü ışıklar bize dönük olduğu için etrafta karanlık, hiçbir yeri göremedik falan.
Ya zifir karanlık. Etrafta herhangi bir aydınlatma yok.
Evet.
Zifir karanlık. Dağın etrafından da bir karanlık oluyor. Bir de ay da çıkmadı birkaç gündür.
Hiçbir yerden ışık gelmiyor.
Dolunay sonrası olduğu için.
Ama bayağı yarım saatten fazla falan kaldık herhalde suda.
Kaldık kaldık. Bayağı kaldık. Sen uyuyordun bir ara.
Ay, o kadar mayıştım ki o sıcak suda yani.
<laughs>
Bayağı sıcak küvet var sanki <laughs> evde böyle. Çok güzeldi. Ondan sonra ertesi günde gündüz gittik işte. Max'i de soktuk. Max ilk defa yüzdü uzun uzun. Biraz arada kaçmaya çalıştı <laughs> falan ama o da keyifliydi bayağı.
Biraz bizim zorumuz da yüzdü ama.
Yani biz burayı çok sevdik. Aslında onu söyleyecektim az önce. Aslında hafta sonu olmadan buradan ayrılıp daha ileriye doğru devam etmeyi düşünüyorduk.
Evet.
Market alışverişi yapmamız gerekiyordu falan. Biraz daha şartları zorladık. Elimizdekileri iyice tüketelim diye uzattık birkaç gün süreyi. Sonra dün akşamdı değil mi? Hareket ederiz falan diye konuşurken dedim aslında gitmesek mi ya?
Evet, dün akşam.
<laughs> Birkaç gün daha şimdi hazır gelmişken gireriz birkaç defa daha falan diye.
Hı.
Ondan sonra gittik alışverişimizi yaptık, geri döndük.
Ya hafta sonu olmasına rağmen sakin bir alandı. Sezonda muhtemelen kalabalık olacaktır.
Evet.
Ama bu mevsimde ve sezon sonrasında çok keyifli olur burası.
Yani sezonda ve akşamüstleri muhtemelen yerliler de bu civarda yaşayanlar, burayı bilenler de akşam mesela iş çıkışı gelen çok var.
Tamam.
İşten sonra gelip böyle yarım saat, bir saat vakit geçirip geri gidiyorlar falan.
Evet.
Hani onlar bile daha fazla rağbet gösterir buraya.
Tabii.
Büyük ihtimalle kalabalık olacaktır ama konaklama açısından bu yeşil alan oldukça geniş.
Ya drone görüntülerinden arkadaşlar görmüşlerdir.
Yine araç kaldırabilir. Hı hı.
Hani çok geniş bir alana sahip. Konaklama konusunda fazla araç alır burası sezonda. Açıkta kalacağınızı zannetmiyorum. Zaten iki bölüm var. Bir kaplıcanın hemen dibindeki alan var.
Evet.
Bir de burası var.
Yağmurlardan dolayı o taraf biraz çamurluydu. Videoda görmüşsünüzdür tam girişin olduğu yer falan.
Evet.
Şimdi son bir iki gündür kurumaya başladı artık o tarafta.
Girmedik biz.
Biz daha geride yeşilliğin içinde kaldık.
Yani öyle. Da, Türkiye turumuzun Datça ayağından ayrılmak çok zor oldu ama sonunda <laughs> ayrılabildik.
Evet.
Şimdi Dalyan tarafındayız. Biraz burayı keşfedeceğiz.
Daha önce Dalyan'a da gelmiştik bu arada.
Evet.
O zaman gezdiğimiz yerler işte Kaunos Antik Kenti, İztuzu plajı, o taraflara gitmekten vazgeçtik. Zaten geçen 2 yıl önce gitmiştik o taraflara.
Evet, zaten gitmiştik.
O yüzden oraları es geçtik.
Evet.
Birkaç yer var şimdi önümüzdeki rotada.
Evet, Türkiye turumuzun Dalyan ayağından bakalım ne kadar sürede vazgeçeceğiz. Daha nereleri göreceğiz buradan.
Evet, daha buraya gelir gelmez ilk konumdan vazgeçemedik mesela.
Evet, ne zaman geldik biz buraya? Pazartesi mi? Salı mı?
<laughs> Hiç bilmiyorum ki.
Çarşamba günü,
Hiç bilmiyorum. Kargo falan gelmişti. Ay gün <laughs> gün falan yok.
salı geldik.
Salı geldik galiba.
Salı ya da pazartesi akşam geldik biz.
Galiba pazartesi akşam geldik.
Çünkü kargolarımızı aldık.
Datça'dan evet Marmaris'e uğradık.
Marmaris'e uğradık.
Kargoları aldık. Pazartesi.
Pazartesiden beri buradayız. Bugün cumartesi akşamı.
Evet.
Siz bu videoyu pazar günü izleyeceksiniz. Biz uzun süredir buradayız.
<laughs> Bu gidişle birkaç gün daha buradayız gibi gözüküyor.
Birkaç gün daha buradayız. Bu konumdayız. O yüzden
Bakalım sonra neredeyiz? Biz de bilmiyoruz.
bakalım bir sonraki macera nerede ya da bir sonraki videonun içeriği ne olacak?
<laughs>
Bunun hakkında bilgimiz yok. Haftada 2 video olayını beğendiğinizi algılıyoruz grafiklerden. O yüzden haftada 2 videoya devam edeceğiz. İçerik konusunda hiçbir fikrimiz yok. Tamamen spontane gelişiyor. Aa bak böyle bir şey yapıyoruz, hadi çekelim bunu, yayınlayalım diyoruz.
Evet, işte geçen hafta çamaşır yıkarken hadi çamaşır çekelim nasıl olsa merak edilen bir konu dedik. Bu sefer buraya geldik, yani burayı paylaşmadan geçemezdik herhalde.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle geçemezdik. Yani konum çok güzel.
Evet, plansız programsız yaşıyoruz bu ara. YouTube videolarımızı da aynı şekilde üretmiş oluyoruz.
Evet. Tamamen bize özgü oluyor YouTube'da.
Evet.
Plan yok, program yok. Her videoda
Ne çıkarsa bahtınıza.
bambaşka bir macera ile karşılaşabilirsiniz her videoda. O yüzden bizi takip et kısmında orada bir zil var. O zile de tıklarsanız bizim yaptığımız herhangi bir paylaşımda bildirim almış olursunuz. Böylelikle maceralarımızı da kaçırmazsınız. Umarız bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz.
<laughs> Yeni videolarda, yeni güzel konumlarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.